Cümleten selamun aleyküm. Bugün de Pathos Glove'i göstereceğim. Çok bazıları için çok karışık geliyor. Aslında çok kolay. Direkt göstereyim, hatta hiç uzatmayayım. Kayra N P C'sine geliyoruz. Buradan Minerva kostüme tıklıyoruz. Burada Pathos Glove var ikinci sırada. Buradan Confirm Yes dediğimiz zaman kırılmış oluyor. İkiye ayrılmış oluyor. Bunda Hemes N P C'sine geliyoruz. Cosplay item diyoruz. Pathos Glove diyoruz. Atak mı defans mı bunu seçiyorsunuz. Ben atak diyeceğim. Burada da hangi job'a üstünlük sağlamak istediğini soruyor. yüzde üç daha fazla hasar vurmak istediğini soruyor. Ben Rogue diyorum. İkincisini de kırayım hemen. Gördüğünüz gibi. Bu arada e, hangi job'u seçerseniz seçin. Sadece o job'a yüzde üç daha fazla vurursunuz. Onun dışında yüzde iki normal atağınızı arttırır zaten. Onun da bilgisini geçeyim. Hani farm atmak için alan varsa eğer özellikle Rogue vesaire seçmesine gerek yok. İstediği rengi yapabilir. Priest'inki maviydi. Warrior'un kırmızı. Mage'nin pembeydi yanlış hatırlamıyorsam. Rogue içinde yeşil renkte oluyor. Bu da böyle bir ufak bir bilgilendirme olsun. İzlediğiniz için teşekkürler.